Aslında çok faydalı, özel bir bitki. Bahçede hoşkıran otları. Ben hoşkıran diyorum. Sirken diyen de var. Kızılbacak diyen de var. Kızılbacak ismi bu gövdesindeki kırmızı renkten geliyor. Ispanağın en büyük rakiplerinden. Faydası saymakla bitmez. Tohumları da tüketilir, çiçekleri de tüketilir. Bıraksan bir metreyi aşar boyu. Çok da zahmetsiz yetişir. Her yerden çıkar. Saksıda bile çoğalabilir. Buğdaya rakiptir. Ben ne yapacağım? Şu yeşil yaprakları güzelce yıkadıktan sonra haşlayıp ıspanak gibi kavuracağım. Bu otu birazcık haşlamadan tüketmemek gerekiyor, bilginize. İsterseniz haşlayıp soğanla kavurun, yumurta kırın. İsterseniz yine kavurup yoğurtlayın. İsterseniz haşlayıp salatasını yapın. Nasıl tüketmek istiyorsanız bir kere tüketin.